İyi günler. Bugün tabanca tanıtım videolarına devam ediyorum. Önceki videolarda çok hızlı anlattığım için son çekmiş olduğum SAR 9 videosunda çok hızlı bir şekilde anlatıp geçtim. Ve yavaş olmuş, pek parçalar pek görülememiş. Çok uzatmayacağım. O kadar hızlı da yapmayacağım yani. Çok hızlı yaptığım zaman 4-5 dakika oluyor. Yavaş olduğu zaman 1,5-2 dakika yavaş oluyor. 3-4 dakika falan olacak. Bugün yine kuru sıkı tanıtımı yapacağım. Fakat farklı birkaç tabanca tanıtacağım bugün. Toplu tabanca bunlar. Altı patlar diye geçer. Bunların birkaç tane kuru sıkısını tanıtacağım. Bir tane şöyle arızalı bu biraz. Bununla atış yapmayacağım. Horozu yok. Yani kırıldı, vardı, çalışıyordu. Biraz sıkıntı var oldu. Farklı şeyler denedik. Bu Zoraki R1 modeli. Şu an bundan bulmak mümkün. Her yerde bulunabilir. Ruhsatlı bir şekilde. Bunun mermisi normal yani kuru sıkı gibi. Fakat normal 9 milim kuru sıkı olmuyor. Şunlardan biraz kalın arkası. Yani çapı biraz daha büyük. Bu şekilde topuna oturtturulabiliyor. Şu an bununla atış yapamıyoruz. Horoz olmadığı için. Geldiğinde elime bayağı bir dağınıktı yani iç yayları falan da takılı değildi. Şu da yoktu zaten. Bunu biz kendimiz taktık. Top falan bayağı bir dağınıktı. Bu normal bir şekilde çalışan, yani sağlamları sıfır alındığı zaman çalışan bir tabanca. Bir de böyle çok eski bir tabanca var elimizde. Bu da kuru sıkı. Fakat bunun mermisi şu anda bulunamıyor. Bu Ekol Viper modeli 4.5 yazıyor üzerinde. Bu çok eski bir tabanca. Bu sapasağlam çalışmakta. Fakat eski, yani mermisi bulunmamakta. Hiçbir yerde bulunamıyor bunlardan. Yani üretimi de yok bunun artık. Mermisi böyle değişik bir mermi. 6 tane atacağım bununla. Mermisi bulunmuyor. Bende de az kaldı. Fakat yani video için atış yapacağım. 6 adet atış yapacağım. Biraz barutu fazla atmakta. Top da biraz çok eski olduğu için kulağa zarar veriyor. Şu şekil.
Mermiyi patlatmadı. Dediğim gibi çok eski bir tabanca ve normal tabancalar gibi direkt iğneye vurmuyor. Bunun içinde bir parça var. Horoz ona vuruyor. O parça iğneye vuruyor. Parçalar da gerçekten çok sert. Bitti. Şu topun kısmından sert bir şekilde ittirdiğin zaman mermiler dökülmektedir. Evet, hepsi kaldı. Çıktı yani. Ve şöyle patladığı zaman mermisi böyle aynı gerçek tabancadaki gibi açılmaktadır. Fakat boş yani. Sadece barut ucu büzülmüş. Bir tane de patlatmadı. Patlamayan bu. Gördüğünüz gibi inne çok yetişmemiş yani. Şöyle netleyelim. Pek görünmedi ama olsun. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu tabancanın şu anda üretimi yok. Yani bulunması zor bir tabanca. Antika denilecek bir tabanca. Bu da normalde sağlam bir şekilde çalışmakta. Fakat dediğim gibi biraz bizdeki çok sağlam değil. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.